Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız sevgili boğalar? Yeni bir haftaya giriyoruz. Yine her zaman olduğu gibi klişe cümlemizle başlıyoruz. Merhabalar diyoruz, boğalar diyoruz, yükselen burçları boğa olan, ay burcu boğa olanlar diyoruz. Hatta Merkür'ü boğa olanlar. Çünkü biliyorsunuz şu ara bir de dolunayımız gerçekleşiyor. Bu hafta çok ilginç, her hafta ilginç aslında. Yıldızlar durmuyor ki yerinde, böyle bir gidiyor. Sabit yıldızlar dışında gezegenlerimiz devamlı hareket halinde. Bu hareketlemeler de bize tabii ki bazen pozitif, bazen negatif etkiliyor. Boğalar bu hafta ilgi, bayağı bir ilginç. Parasal durumunuzla ilgili gelgitleriniz çok fazla. Dolunay ayın yirmi yedisinde saat on ikiyi on altı geçe dört derecelik bir İkizler Burcu'nda Dolunay gerçekleşiyor ve bu dört derecelik ilk derecelerde doğan özellikle boğaların parasal evlerinde büyük bir yangın ve değişim var. Evet, istekleriniz bitmiyor sevgili boğalar. Yapmak, yapmak istediğiniz konular da var. Parayla ilgili trafiğiniz çok karışık. İletişimle ilgili problemler var. İkinci evinizde gerçekleşiyor. İkinci ev çünkü astrolojik haritanın madde ve finans ve kendisine ait finans eviyle ilgilidir. Tabii ki bütün bunların e, dolunayın gerçekleşmesi tam sekizinci karşıt evinizde. E, çünkü zaman zaman bu bilgilerle vermek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız diyor ki işte biz diyor teknolojik olarak ve teknik olarak bazen e, anlayamayabiliyoruz. Çünkü teknikle anlatmak gerekiyor. Ama her şey gezegenlerin hareketlerine bağlı olduğu için içinde gezegen hareketlerini ve derecelerini de koymak gerekiyor <laughs> maalesef. sekizinci ev dediğimiz finans evi, karşıt finans evi. Orada da Güneş var. Güneşle birlikte Merkür var. Merkürle birlikte de Mars var. Yani para evinizde yangın var sevgili boğalar. Para çekişmeleriniz var. Zıt bir çekişme. Balık burcundaki Satürn'le de kare açı yaptığı için çevrenizde didişiyorsunuz, etrafınızda konuşuyorsunuz, konuştuğunuz konulardan çok fazla netlik alamıyorsunuz, aldığınız konuları kendi içinizde düzenleyemiyorsunuz, karışıklıklar yaşıyorsunuz. Mars aynı zamanda karşıt evinizde değişim dönüşüm evidir orası. Sadece karşıt finans eviniz değil. Bu değişim dönüşüm evinizde sevgili arkadaşlar düşünceleriniz değişecek, paraya bakış, bakma durumunuz değişecek, evrensel değişime uğrayacaksınız. Bu uğramalar sizi birazcık yoracak gibi. Fakat bununla birlikte karışıklıklarla ilgili konuları da halledeceksiniz. Yapabileceğiniz çok şey var, yapmanız gereken çok şey var sevgili e, boğalar. Çok çalışacaksınız, çalışmak zorundasınız. E, Farklı işler de gelebilir. Çünkü dolunay aynı zamanda var olan bir olaya şekil değiştirebilecek veya e, finans evinizle ilgili yeni açılımlar da olacak.
E, Dolunay size bu konuda yeni fikirler verecek. İkizlerin yöneticisi Merkür karşıt yayda olduğu için Merkür orada biraz zayıflıyor. Gücünüz karşı insanların sizin üzerindeki etkisine bağlı. Yani siz bireysel olarak kendi inisiyatifinizle parasal konularda karar veremeyeceksiniz. Karşı tarafın gücü sizin üzerinizde daha baskılı olacak. Tabii ki bunları yaparken aynı zamanda Akrebin yöneticisi Mars yayda olduğu için çalışma hayatınız ve ortak ilişkilerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı duygularda derin duygular içinde olduğunuz insanlarla dostluk adına, arkadaşlık adına güzel konuşmalar yapacaksınız. Bu konuşmalar size artı olarak dönebilir. Her şey sizin dış etkenlerle kuracağınız bağlantılarla bağlı. Bu arada geçmiş hayatınızla ilgili kaçırdığınız konular, düşündüğünüz ama bir türlü gerçekleştiremediğiniz konularla ilgili de zorlanmalar mevcut sevgili arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman Satürn artık retro yapmıyor ama bunun yanı sıra Neptün retro yapıyor. Duygusallık mı, mantık mı, arkadaşlık mı, dostluk mu? Bunlar arasında doğru bir seçim yapmak zorundasınız. Çünkü zaman zaman kafanızı karıştıran olaylar da karşınıza çıkacaktır. Evet, çok ilginç, gerçekten çok ilginç bir hafta. Salı ve Perşembe ve Cuma biraz daha duygusallaşabilirsiniz. Biraz daha işinizle ilgili konular, arkadaşlık, dostluklar çok daha önemli ol- olacak. Sıcak bir ortamlarda duygusal konuşmalar yapabilirsiniz. Cumartesi, pazar Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan e, ay orada olacak. Aile içindeki konular tekrar gündeme gelecek. Gücünüzü siz de fark ediyorsunuz ama karşı kişilere bu gücünüzü ispat etmek için biraz efor sarf etmeniz gerekecektir diyoruz. Sevgili boğalara da güzel bir hafta diliyoruz efendim.